Aa, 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 oh. Kafamı acıttı lan. Neyse arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Bugün sizlerle birlikte örümcek adam oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Siz de deneyin böyle. Çok güzel arkadaşlar. Öncelik bakın burada polis var. Hani böyle bir kişiye vurduğumuzda polis bizi yakalar. Ah. İsmet R G ver. Ya ver ver onu. Ya neyse biz devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir tane polis arabasına biniyorum. Ve şu an gidiyorum. Şu şekilde.
Yok. Yok.
Nerede gözü?
Yok.
Hayır. Aa, hayır abi ya. Ee, sen bana ne yapabileceksin? Yani bulan şey. Şimdi burada.
Geldi. Geldi.
Ya anne video çekiyorum ya.
Lan sen ne yapıyorsun?
Şimdi şunu ö- aha, öldürdüm. <laughs>
Ya. Polis geldi. Çabuk otur. Hadi hadi hadi, hadi kıpraşma.
Tamam.
Burada yok. Tamam.
Evet sen de gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Gel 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 hop. <laughs> Silahıma bedava mermi. Gelin gelin arkadaş. Gelin gelin arkadaş. Gelin hadi gelin. He. Ananı düştüm. Düştüm hapuslarına hiçbirin çok olur. Ee hani ha bekliyorum da. Ha bir tane polis. Ne yapacaksın?
Bir tane, bir tane yavak bu.
Ee canım benim.
Bir tane, bir tane yavak bu.
Hmm. Üstünü alalım. Hmm, şu şekilde. Dara dara dara.
Baba baba ata. Ay ay.
Oğlum buradaki neden bütün arabalar patlıyor? Güzel şekilde.
Ya. Hadi yaklaşıyorum ben. Hadi ya, ya.
Ya. Ya. Ya.
İlk yapma dur.
Kadir biz Kadir tamam Kadir uy xor xor mı xor.
Evet öl lan şuradan. Pislik şeytan. Sevgilimi arayayım. Nerede diyorum lan? Aha. Evet beni yine savaşa soktu. Yirmi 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 day day. Hı. Bir daha paramı. Neyse hadi. Oğlum senin sayende yeni bir silah aldık.
Baban camdan bak bakayım baban geliyor mu?
Yok.
Açayım sana. Otur açayım. Sakın abi elleme. Kadir hadi hadi ya dedin lokemdi.
Evet. Bir dakika.
Bekle kızım aç.
Hayır değilim. Hayır lan.
Bekle.
Bu ne?
Dur.
Bekle açılacak bu. Kadir o lokem her lokem.
Bir dakika.
Bu ne? He?
Bekle.
Bu ne?
Bekle.
Uf şu an sen beni sevgilimi öldürürsün ha.
Bu şurada gitti. Bu şurada dakikası var.
Evet. Bir dakika ya, benim koruma almam lazım. <laughs> Niye niye niye? Seni parçalayacağım.
Benim benim Kadir.
<laughs> İlk öldürdük. Abi çok kötü, çok kötü ben, çok kötü. Anlatırım ben derdimi yalnız. Ey. Biz bu oyunlarda uzmanız oğlum. Bak son adam neredesin? Tek atacağım. <laughs> Tamam. Öldü. Yes. on puan kazandık ve şimdi yüze kadar geleceğiz.
Ya.
Evet. Yeni bir dur. Eyvah, gene mi polisler?
Tamam yıkıl hadi git şaka tukar bak. Hadi yeşili yeşile vur hadi.
Şimdi şu arabayı bilmem lazım. Bu araba benim.
Kadir rol okuyayım. Kadir turujuri.
Şu şekilde. Benim mükemmel araba. Ben ehliyetimi bakkaldan aldım. <laughs> beş T L'ye. Ehliyet kılavuzu.
Baban. E ben koy bilerek yapmadım.
Seyredemeyeceğim. Çantam canlı. Aha sevgilim. Sevgilimin evine gideceğim.
Evet. Polis. Şu şekilde arabamızdan inelim. Arabam şekil önümden çekin muarızı. Sevgilinin fotoğrafının burada ne işi var? Neyse hemen. Go. Şimdi bir arabaya... Oo. Şu şekilde park edilmiş.
Sana.
Hemen. Şu şekilde arkadaş. Oyun adını yorum şey. Oyunun adını ben bir shorts videomda yayınlayacağım. Bu oyunun adı. Onu söylersem video bozulur. O yüzden söylemeyeceğim. Gıcıklık olsun. Niye? Hmm, gıcıklık. Dur lan. Evet, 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 evet. Mağazaya gidiyoruz herhalde.
Çık lan.
Evet, mağazaya gelmek.
Deniz. Emkara karakol dari kire her ala ben bir şey kola gidelim.
Hala rudana tamam mı? Burada her kahve çeke, her kahve çeke. Çi بخواد دارنده سر بر اجر سر da bakayım kul hoş kul.
Hı.
Sen kahve.
E bu her şey konte öyle bana şey
Evet.
Sonra bir baktım.
Mağazamıza giriyoruz. Ondan sonra wow.
Bir baktım kalkamadım, bir gittim mide bulanıyor. Hemen geldim araştırdım.
Hemen.
Kafa taraması mide bulantısı diyor. Şiddetli kusma varsa diyor direkt diyor acile.
E gidebilirsin gerçekten ben bir şey demem.
Sonra beni bir uyku tuttu.
Uyumayacağım. E gidebilirsin gerçekten.
Yok ben gittim.
Hmm. Ben Ferrari sürerim.
No.
Paypaç ikinin yeni bölümü yarın saat kaçta gelsin? Kaçta gelebilir? Yarın yedide tam yeni bir bölüm gelecek. Paypaç iki. En yeni serisi. Bu sefer Paypes yazmayacağım. <laughs> Paypaç yazacağım.
Nereye gidiyorsun? Buraya çık, buraya, buraya, buraya. Buraya çık da atalım.
Bir dakika beyefendi, geçebilir miyim? Hı. Sevgilimi evine park edeceğim de. Tamam. Tamam.
Ben senin para buldum
İşte. Evet. Şimdi lan arabam nerede? Neyse boş ver. Hemen. Kamil ol. Şöyle yumruğu alalım da. Bir de ondan basıyormuşuz. Wow. <laughs> Oğlum çok güzel. Bu oyunun grafikleri hoş.
Oha. Oha çüş. Ne kadar yüz elli lira ver ya, sipariş edeceğim.
Ba babama söyle.
Tamam.
Ha. Olmadı. Düştü mapustan larina. Cubuk. <laughs> Neyselikle. Neyse.
Niye kaçın durduk yere öyle bir şey yapalım?
Neyse. Hops.
Hadi oyna oyna.
Uf abi kırdım ya. Kırdım kırdım. Bak şu arabayı çalacağım. Ha şuradaki polise yakalanmadan. Uhu.
Suç mu? Ulan ben de o kadar ses kaydı var lan. Evet ben. Ha baba. Baba ben. Şimdi ben Kadir'in kafasını sipariş edeceğim ya.
Uçuyorum. Buraya nasıl ben geldim?
Ama bizim hatta para he. Bakın tomara.
Tarih olsa bir mola.
Ya ben de yüz elli lira şunu şeyini sipariş edeceğim.
Biraz ben şuraya oturdum, gel oturdum. Az kalsın öleceğim.
Arkadaşlar bu arada futbol takımınız hangisi yorumlara yazar mısınız? Benimkisi Icardi yani Galatasaray. Değmem lazım. Aha hemen. Oğlum buraya niye attı bu? Ya bir sürü şey var.
Açılsın mı?
Oho elli dokuz T L. Yuh
Allah Allah. Henüz daha.
Hemen hops. Şu şekil. Ne yapıyoruz? Hmm. Arkadaşlar bu arada bu bölüm çok güzel ama biraz le, ıı, zor. Hmm. Hayır.
Kırma işi kalktı.
Ne oldu? Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum bu ne biçim şey? Atılsana. Ya. Hayır. İsmet Raya.
Vuramadın mı?
<laughs>